Şuradan güzel bir ok gitsin artık ya.
İleriyi tarıyorum.
Bismillah.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Luka tepe olacak, Semih tepe olacak, Semih tepe.
Koyayım böyle işin ya.
Ha bu arkadaşlar yetmiş bin liraya aldığımız masa bak telefondan yönetiliyor. Bekle. Hey Siri.
Aa dur dur. Sen değil oğlum, masaya
Dur la ağzına sıçtık.
Heh.
Masayı kapat.
Buna karşılık vermeyeceğim.
bir, iki, üç.
Ya gönderecektim de Twitch'te yokmuş, idare et de.
Azat! Azat! Azat!
Cellat mı geldi?
Ne yapıyorsun Azat? Azat! Azat! Ne yapıyorsun Azat? Azat! Azat! Ne yapıyorsun Azat? Azat! Azat! Azat ne yapıyorsun Azat? Azat! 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 Azat!
Tamam.
Oyun gerçekten çok korkunçmuş. Sağ üstte bir şey var. <laughs> Ulan dur, daha neyine korkuyorum? Batuhan o. <laughs> Bak daha oynamayın, Batuhan'dan korktular. <laughs> Ya sizin de bu makaranıza hastayım, anladın mı?
Konsolosluktan arıyorlar. Şimdi ben sana.
Önce. Hazır konuşalım hey.
Aa güzel bir burgerci açılmış galiba. Dur burayı deneyeyim.
on yedi mi kadar?
Geldi adam.
Adam ya geldi ya adam.
Aa Mustafa abi kolay gelsin. Ya gofret alsam da parasını yarın getirsen. Ha Ahmet'e a**ımın kantini sana çalışıyor bir tek. Aa Mustafa abi kolay gelsin.
Kardeşim. Geliyorlar ama korkma, tamam mı? Savaşabiliriz. Tamam, çek silahını. Hadi oğlum.
Eğer bir TikToker sizinle video çekmek isterse ona yalnızca dokunun.
Kanka TikTok videosu çekelim mi? Ne oluyor lan?
Surata bak surata.
Ya. İnsan biraz kilo verir. İnsan azıcık kilo verir ya. Gitmeden önce. İnsan, insan <laughs> ödül törenine gidiyorum. Bir de ben kendime bilerek bol tulum aldım ki içine sığayım diye. Ben... Daha bitmedi bitmedi. Daha tarihsan gelmedi. Ha! İşte.
Varlığa dönüp belli bir süre içerisinde o rutine bağlıyormuş. Ee, bunu ekleyebilirim.
Hocam pardon, Naru'dan tek giyişi demiş de birinin. Senin belanı çocuk şimdi ne alakası var konumuzla ya?
Ya bazen yapıyorlar da bari dur selam ver bir şey yap yani. Basıp niye kaçıyorsun bu?
Dur.
Ne bu ya? Neyi dur oğlum?
Sen dedin ya.
Hayır dur selam ver dedim oğlum.
Dur.
Dur. Biz ya dedik ya. Vallahi diyorum var ya.
Dur.
Çağrı dur, sen çok yanlış anladın. Çağrı biz hadi hadi biz yanlış anladık da biz konuşmadan sen dur dedin ya.
Lan hayır. Oğlum dedik dedi sonuçta hep benimkini yiyor.
Ha, dur.
Ben de Alet olmak istemedim.
dur, Dur. Dur.
Dur dur dur.
Çağrı bir şey diyeceğim. Şimdi şikayetçi olsam ne yapacaksın? <laughs> Sana bir üç gün kafa tatili yazayım mı sana?
Dur demedin ki sen genellikle dur demezsin zaten.
<laughs> Demem. Devam! Devam Çağrı!
Devam!
Twitch'te de çok fazla müzisyen var. Zaten en başı bir tane kendine müzisyen diye bir arkadaşımız var. Kirpiye mi benziyordu?
Rakun.
<laughs> Rakun
Rakun. Aa, Volkan. Kirpi de.
Bunu ekleyebilirim.
Süper.
Çok cömert bir yapıya sahip olacaksın. Yani elindekini biraz dağıtacaksın artık çok fazla biriktiği için doğal olarak.
<laughs> Teşekkürler abi. Başka?
Ama na, hani ne yapasın ki bankada yer kalmadı.
Ne yapacağım parayı ya? <laughs> Abicim ne alakası var şimdi konumuzla?
Yok çek, takılıyorum sadece.
yo, yo, Biliyorum biliyorum.
Kocasının telefonunu karıştırırken e, kocasını bir kadınla görmüş. Böyle falan. Güzel böyle genç bir kızla görmüş falan böyle. Sonra siniri bozulmuş, kalkmış kocasını bıçaklamış. E, resimdeki kız da bunun bu kadının gençliğiymiş aslında. Gençliğinde çektirdiği fotoğrafıymış. Unutmuş.
Fuat bunu savunuyor.
Evet.
Oğlum belki aşı dedikleri aslında su psikolojik bizi aşı oldum diye şey yapıyorlar.
Konuyu atıyorum Kemal Bey. Konuyu atıyorum.
Evet.
İlaçlar psikolojimiz için mi var? Yoksa harbiden vücudumuza yararlılar mı?
Toplum için.
Yoksa harbiden vücudumuza yararlılar mı? Yani sen bir ilacı içtiğinde aslında ben bu ilacı içeceğim ve bu ilaç bana iyi gelecek diye mi içiyorsun?
Hmm.
Yani onu beynine vuruyorsun. Yoksa ilaçların içinde cidden büyük bir madde var mı senin vücudunu iyileştiren?
Yani şöyle fazlası...
adamlar logaritma kullanıyor, matematik kullanıyor, oturup şey yapıyor.
Bak, Hocam.
Bir tane çocuğa gözlük takmış, ilaçlar gerçek mi diyor. işte, anladın mı?
Ben bunu film izledim. Ben bunu
Valheim'da beş minare.
Beri gel oğlum, beri gel.
Vallahi içim çok duygulandım.
Vallahi da.
Hem maçı anlat. E o zaman siz anlatın, ben kamerayı değiştireyim. Normalde öyle olur. Ha Kemal anlat. Tamam sen anlat, ben değiştireceğim.
Evet, e, Az önceki tamam olur. Az önceki rotasyona karşılık rotasyona verdiği cevapla gerçekten farkını ortaya koydu roundda ve e, roundda öne geçtiler. dört iki oldular şu anda. E, bu hero'nun adı neydi lan Ferit?
Jet Jet.
Jet. Jet şu anda
Acayip ben, ben dışarıdan bağırdım, ben dedim kumar oynayamayacak mıyım?
Kapıyı açın, baba geldi. Kapıyı açın, baba geldi. Kapıyı açın lan, baba geldi diyorum ha. Abi selamun aleyküm. O bakmaya geldik de abi.
Olga. Çat. Nasılsın bebeğim?
Ya. Stop üf püf. Stop üf püf. Okay.
Let's go away, I will here.
Stop üf püf. Stop üf püf. Okay.
Evet sayın seyirciler, bir Cahil Ceylan daha sonuna geldik. Aramızda kimler vardı bugün?
Ben Cüce Cahil. Ben Ayı Cahil.
Ben Kör Cahil.
Ben de Mal Cahil.
Ben Cap Cahil.
Ben M C Cahil.
Kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz. Umarım ileri zamanda sorularınıza yine cevap veririz. Bu sorunları çözeriz diyoruz efendim. Kendinize çok iyi bakın.
Yaz yaz kalemini kırıp hareketi getir hayvan gibi rapim hala cam gibi. Kırılacak hepi topu kana kuru kalitenizde bu fikir ölür dere kalkar sahnemiz. Öte bunun ederini ve burası gebelerini bir değil hevesine patlar kasvetim. Hassas elleri hassas eder rapim ama sibirini aslan gibi rapim. Kuemafi. Ototun yok koyayım. Kuemafi. Yeah. Hadi. Yap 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 yorumu saklambaç oyunu.